Denizli Tavas Zeybeği 3. Figür. Tavas Zeybeği'nde en son ikinci figürün bitirişinde kalmıştık. O yüzden oradan devam ediyoruz. İkinci figürün bitirişine geldik. Elimiz şu şekilde yerde kaldı. Buradan devam ediyoruz. İzleyelim. 2, 3, 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve. Şimdi bunu müzikle yapıyoruz. Bu tarz videoları seviyorsan YouTube kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Tekrar görüşmek üzere.